Vurursun.
Hı hı.
Hasarın çok çıkar ama çok dayanıklı olmazsın. Tankla da hasarın çıkmaz.
Dayanıklı olalım. Tank oynayalım.
Tamam. Ee, Birinci bence daha mantıklı onlar arasında. Ama ışından yerine tutuştur alabilir. Ya birinci aldıktan sonra gerçi ışından o sana kalmış ya. Onu istersen kullan, istersen kullanma. Oh, Warwick.
<laughs> Aa, şu bende de var. Ay muhafız Warwick.
Karşı takım full kostümlüler. Bizim takımda bir tek ben kostümlü.
Bir tane karakter var bende ama hiç şey karakterin kostümü var ama açık mıydı kapalı mıydı bilmiyorum. O hoşuma gidiyor.
Ee, karakterin kostümü açıksa e, karakter de açıktır da.
Açık değil galiba. Kedi Lee diye. Yok, açık değil. Ulan o değil de ben çok güzel bir tane şeyi yanlışlıkla dönüştürmüştüm ya. Aklıma o geldi. Açıyorum diye dönüştürmüştüm.
Kostümü mü? Ya oluyor öyle şeyler ya.
Evet, hem de çok ama ama çok kötü hissediyorum.
E haliyle.
Bu arada bir de değil iki taneydi de çaktırma.
Ya şöyle ama hani ben ya aynı şeyi ben de yaptım zamanda. Ya tek fark şuydu. Ben de olan kostümde oldu. Ya bazen bende olmayan karakter ya da oynamayacağım karakter deyip kostümlerini zarladığım da oluyor ama kostüm çok harika oluyor falan.
Çok iyiydi ya. Kostümün isminin şeyini de hatırlıyorum yani. Sırf ben o kostüm için bir de gidip şeyi açtım. Karakteri açtım.
Sonra da gittin zarladın. Aşağı gidiyoruz yine.
Güne güne gün ateşi kalkanı alacağım bundan sonra ilk olarak.
Tamam.
Konuşamadım bu arada. Şimdi Cho'Gath'ı oynadım diye hatırlıyorum da. E'si şey atıyordu. Diken atıyordu. W'su ne yapıyordu hatırlamıyorum.
Ee, ağız kokusuyla milleti susturuyor.
Hı?
Çığlık atıp milleti susturuyor. Çığlık atıp milleti susturuyor.
Ha,
W'nun üstüne gelince alanını görebiliyor. Q'da yerden kazık çıkartıyor.
W yerden kazıp çıkartıyor. Adamlar önce ormana gitti mi?
Şöyle kazıkla olabilir. Kazıkla birini tutturursam devamını getirmek için ben de Q atarım.
Hı hı.
Ya da ben öyle atarsam sen de Q atarsan adamlar hareket edemeyecekler.
Adam ilk item olarak çivili yelek almış. Nasıl oluyor?
Ee, dört bin beş yüzden şey dört yüz elliden fazlayla başlıyoruz. O yüzden onu almıştım. Mantıklı da. Karşı taraf çünkü can çalan bir karakter. Bitkinlik de mantıklı.
Ben bunları yiyorum.
Ye ye.
O yedikçe can veriyor.
O bana da geliyor da.
Geldi. Sana geliyor.
Hadi be. Fazla yaklaştım gereksiz yere.
Mavi mavi göklerinde.
Yirmiden çık.
Geldi.
Kaç ondan.
Aa, vuruyor.
Hop.
Moji kafamda şey var. Bozkurt işareti var. Sanırım nedenini de anladım gibi.
Ben ölmem. Ya seni kovalıyor işte hani e, senin canın yüzde ellinin altındaysa Warwick şey yapıyor.
Biliyorum biliyorum.
E, o hedefe daha hızlı hareket ediyor.
Hmm.
O yüzden bir noktada canlarımız çok azaldığında Warwick'lerin sürekli etrafta koştuğunu görebiliriz.
Senin yaptığın bir şey vardı, büyük vardı ya. At gibi.
Ha,
<laughs> Bir dahaki oyunu yapalım.
olur. Ya herhangi bir hero da koşturur ama Warwick de uçuruyor. Hani
Geldi. Ha.
hop.
Aa, sen misin lan?
<laughs> Kostümlüyüm diye tanınamamazlık.
Irkçılık yaptım resmen. <laughs>
O harbiden kostüm ırkçılığı yedim.
Heh, geldi bu sefer.
Güzel.
Bunlar
Geldi.
Durdum. Ah ya yavaşladım. Hoca çok var ya.
Ee, korkutuyor çünkü. Lan
Kaç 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 kaç.
kaçamayacağım bu arada bundan.
Üç, üç kişiler mi?
Hop. Üç kişiler.
Bunlar çok güçlü oldular hoca bize karşı.
Yani üç kişi olduklarından güçler de yani.
Bunlar
Warwick ya hani korkmuyorum o kadar.
eee, bunlar şey kırmızıları falan da almıyorlar ha. Ben olsam Warwick'im şak şak şak.
Ee, alıyorlar aslında da. Yani iki tane orman dönen var.
Evet. Gank yiyip duruyor zaten çekti. Ha, ultim açıldı.
Benim de. Ultinle minyonları yiyebilirsin şu anda ya. Hani birazcık canını azalt azalt minyonu ye. Ultini at ye.
Yedim. Ultimle yedikçe büyüyor mu ya?
Evet. Altı tane minyon yememiz lazım bizim. Görmüyor sizi. Bak görmüyorum şu an. Ejderi alacaklar.
Nasıl yani?
Ya şurada saklanıyorlar. Bizim görüşümüz var orada.
Hı.
Geleceğim mi lan? Bırakın gelsin. Minyon keseriz kule altında ya. Zorlamaya gerek yok bunları. Tamam, minyonlar oradaysa siz gelmeyeceksiniz, ben gidiyorum. Baktığın üstüne çok kişi geliyor. Q'nu kendi altına at.
Okey.
Öyle kaç. Sonuçta adamlar hızdan güç alıyorlar. Ama sen şey yaparsan.
Ha, biz de üç kişi olduk. Hadi aslanım. Ha, ne oldu?
Ha.
Ne oldu Ars? Artistin ne oldu?
Yakalar mı dedim, yakalayamadı. O yüzden devam burada.
İki tane yedim.
Güzel. Hop şimdi tokuşacaklar.
Yeah.
Şimdi kulenin canına bak. Gel gel.
<laughs> Ha, sen daha hızlı vuruyor musun?
Gör. İki tane yo, ikimizin şey yapmasından dolayı o ya.
Al.
Ee, ikimiz stekliyoruz. Birimiz vuruyor. Kendi canıyla vuruyor.
Ha.
Hop. Ah be.
Boş ver. Sorun değil.
O E'yi atmamış olaydım sen alırdın onu.
E, E ne zaman atmam gerekiyor?
Düz vuruşa gireceğin zaman at. Hiç umursamadan at. Hem manası az zaten, istediğin gibi at gitsin.
Tamam.
Hem de öldürdüklerinden mana geliyor zaten. Hani can ve manan doluyor.
Geliyor yukarıdan.
Bak gene geliyor. Bak attım.
Hop kaçamadım. Hop kaçtım. Benim ağzıma sıçtılar.
Tam
Benim kötü oynayışım oldu. Özür dilerim.
yok ya. Ya iki kişiler.
Ben bunlara büyü direnci mi almam lazım?
Sürekli bir tanesi koşup geliyor.
Özür dilerim. Büyü direnci mi almam lazım? Şey mi? Çelik.
Zırh da alabilirsin.
Yaz çiçeği.
Genel olarak hepsi şey zaten.
Tamam ben bir özellik aldım. Oo, bunlar yüzmüş epey bir şeyler.
Ah be. Kovalama kovalama. Arkanda var. Q'nu at altına hemen. Çok güzel. Yaklaştı. Ultini attı dibine. Var mı ulti?
Ya var da ıskaladım.
Ha. Can çaldı çünkü.
Ultim için gittim. Can çaldı. Ulti attım mı yiyemedim.
Ee, şey ultini attığında şey görünüyor. Adamın etrafında kırmızı kırmızı, canı kırmızı kırmızı görünüyorsa öyle at.
Evet evet biliyorum. Evet, öyle attım.
Pat diye alırsın bir anda.
Tam attım can çaldı. Timingi çok iyi geldi herifin.
Yani düz vuruşuyla da can çalıyor ya o. Bizim de en büyük sıkıntımız mana şu an.
Zaten çok çok minim kaybetti kaybetmişti. Hani can çalma şeyindeydi.
Ha.
Az bir şey can çalınca da ben gittim.
Ya olur o. Adamlar can çalıyor. O yüzden sıkıntı. Şunu alayım.
Ben seni.
Ee, üç tane minyon mu kesmişim? üç tane minyon kesmişim.
Ben iki tane kestim.
Vur bak. Tamam ultisini attı. Sıkıntı yok. Devam. Ultim varsa yapıştır diyecektim ona. Çok güzel.
Aa ultimde yiyememişim ben onu. Ultiyle yedim sandım.
İyi, birini aldım.
Olur olur, sıkıntı yok. Ya üç ve birdeydik. Kuleleri indiriyoruz. Adamların kulesi kalmadı baksana.
Biz kaybederken kazanıyormuş gibi bir moddayız şu an. <laughs>
Ya şöyle, bizim karşımızda onların kuleleri duramaz şu anda. Hepimiz tankız ya.
Hı hı.
Canla vurduğumuz için kule bizim de canımız sürekli artacak.
<laughs> Biri yiyecekler onu. Evet.
O yüzden biz şey yapacağız. Sürekli hani öne geçiyor olacağız. Ya onlar istedikleri kadar bizi kessinler. Biz her seferinde gidip gidip tekrar şey yapacağımız için, kuleleri alacağımız için.
Hı hı. Üç tane yedim. Çok güzel.
Güzel. Devam et.
O çok değişik bir mod oldum on seviye gelince.
<laughs>
Ah!
Hop.
Hop.
Geliyorum.
Gel.
Bana doğru, yukarıya doğru gel hemen.
Yukarıya geldim. Bizde bu.
Çok yaklaşma.
Yaktım onu.
Güzel. Çok güzel. Sen de kalsa da olur mu?
Sıkıntı yok, sen de. Geldi mi?
Geldi.
Aa, ıskaladım.
Tamam tamam. Kovalama.
Havada. Ah be.
Nasıl ya?
Süresi gelmedi.
Ah, kaçamadım.
Bizimkiler çok garip bir fight döndü. Onu yerse onu alır. Aha, onu da yiyebilir artık. <laughs>
Evet. Tek sıkıntı çok can çalıyorlar işte gerçekten.
Çok büyüdü ha. Kocaman oldu herif.
<laughs> Büyüdük büyüdük. Sütle büyüdük. <laughs> Reklam almıyoruz buraya. Burada adını söylememizi istiyorsanız kanala şey verebilirsiniz.
otuz milyar. <laughs>
<laughs>
Hemen, hemen pazarına girdim.
Tabii ki. Şöyle para deli.
Bunu yiyebiliyor muyum mesela? Vurup vurup bunu yiyebiliyor muyum?
Yersin.
Şimdi at ultini.
Aa yedim. Aa dört tane oldu.
O da sayılıyor.
Aa.
Hı hı.
Ama bu biraz fazla büyük geldi kadar yavaşladım.
<laughs> Midene oturmuş.
İndirmem lazım. Aa geliyorum yanına. Korktum.
<laughs>
Korktum vallahi, o yüzden geri döndüm.
Sıkıntı yok ya. Bir çoget çoget yapan şey iki tane çogetin fazladan güçlü olması.
Hep
Buradaki anlam hatasını kimse fark etmesin.
yirmi saniyem var. Ama yirmi saniye sonra yiyeceğim.
Yorum
Ya da keselim, boşver.
Yiyebiliyorsan ye şu an.
Yiyemiyorum.
Ben durdum mesela. Aldı.
Adamı vurmadım, adam yine öldü bana vurarak.
Gün ateşi var ya sende.
Hmm.
Kaç milyon olmuş? üç milyon olmuş. Şuradan bir tanesini daha yemem lazım.
Öbürünü öbürünü yiyecektim. Allah'ım. Boşa.
Olur olur, sıkıntı yok. Oha!
<laughs>
Kule! İzle.
Abi ben izne gidiyorum dedi. <laughs>
Kule yirmiye gitti ya.
Siz benden büyüksünüz. Ben şeyim, abilerimin yanındaki küçük çocuk.
Arkadan gelenimiz var.
Gelsin gelsin, üçümüz varken biz onu da yeriz.
dört oluyoruz burada. Şey yaptırmayın, çaktırmayın. <laughs>
<laughs>
Fazla iğrenciz ya.
Bunu, bunu alalım mı?
Alabiliyorsak alalım aslında ya. Getir dışarı getir. Buraya çek biraz onu.
Gel gel oğlum.
Heh.
Gel lan.
Ulti ne kadar vuruyormuş? bin dört yüz vuruyor. Yani bunun canı e, binin altına düşündü.
bin üç yüz kaldı.
Ya binin altına düşündü direkt şey olarak.
Aha.
Direkt ultini bas ye. Manaya dikkat et de.
Aa manam. Çok zor gitti. Bunun için kaç mana gerekiyor?
Bir şey yüz
elli. elli beş. Aa geldi manam, tamam.
yukarıdan kule açıyorlar da biz bunu alır gideriz.
Biraz vurmuyorum da.
Sıkıntı yok. İndirdik onu bayağı. At ultini. At ultini çabuk at.
Attım. Ulti. Ulti yerine E atmışım.
O, olsun bir daha ultiyle alabildim mi?
Aldım.
Tam base'e gitmemiz lazım hızlıca.
Dur. Base atacağım.
Manan da yok. Dikkatli ol bak.
Şurada base atacağım.
Tamam.
Adam yanımdan geçti az önce. <laughs> Küçük bir altın olsun.
Arıyorlar da bulamazlar.
Geliyorum çocuklar.
Orayı birazcık satacağım ama.
Şat şat geliyorum.
Oh, güç üstüne güç. Daha çok can. Ee, Ceyhun aşağıda adam şey yapıyor. V S'ye girdi. Yani dikkatli ol, o kaçar oradan.
Hı hı.
Sana gelmesinler. Kaçtı bile. Güzel.
Altı tane yedim artık.
Güzel. Gayet iyi.
Ama altı minyon yemedim. Üç tane şey yedim minyon. Canavar, bir tane de ejder yedim.
Hı hı. Şu an bende bir tane şampiyon, bir tane canavar, dört tane minyon olmuş. Yani toplamda altı da.
Bunlar benden daha büyük.
Canavar galiba minyona sayılıyordu.
Aa, onların hepsi ayrı.
Hı, telefon çaldı da. Niye çaldı emin değilim. <laughs> Şuna bak. Oy siz kazanacaksınız mı?
Hepimiz birimiz birimiz hepimiz için.
Adam havadan inerse bir şeyler yapar. Baksana kule mule kalmıyor ya. Hani gel gel gel.
Geri kaçtı. <laughs> Adam yemek istiyorum. Ay yedi biri ya. Onu havada bir yerde. Ay yedim.
Ben yemişim.
<laughs> Yedim. <laughs> Büyüdüm. Kocaman oldum.
Ah, bu benim hatam da. Alırsınız orayı yani. <laughs> Ay, İğrenç.
Ah! Bu benim hatam.
Meydanda ya. Ya çok fazla yaklaşınca direkt şey işte hani vuruyor.
Evet.
beş saniye falan direnebilirim zaten. Oy! Çok güzel havalandırdı valla. Birazdan sayıları artacak, orada sıkıntı çıkacak da.
Oyun kastı.
<laughs>
<laughs> Düşün.
Oy!
Düşün yüz elli falan F P S alıyordum, bir an beş F P S aldım.
Yok, bu mod eğlenceli. Birçok kişi sevmiyor olsa da bu mod çok eğlenceli. Ya ben bir de şu an hızlı hareket ediyorum.
Meydan dayağı diyor. Dayak yiyenler kendileri.
Hadi. Evet. İşte tek sıkıntım mana.
Geliyorum abi.
Hop biri daha gitti.
Moji dayan Moji.
Ben dayanırım. Ondan yana sıkıntı yok da.
Ben öldüm. Ben dayanamıyorum. Onu yiyin lan. Ben dayanamıyormuşum Moji, onu alalım.
Q'ya basmış belli. Ya yapacak bir şey yok. Bir noktaya kadar direnebiliriz ama hani
Gidip kulelerini de alabilirdik yani <laughs> dövdükten sonra.
bu arada kule kalmadı. Bir solo da kuleleri var. Ya onu da alır da şeyi açarsak zaten adamlar uğraşır dururlar cidden.
Hı.
Oy oy. Ben eğlendim.
Adamlar adamlar o kadar şey yaptılar.
Vallahi eğlendim.
Biz onlar kimyasal ejderi aldılar. Biz okyanus ejderi aldık.
Okyanus bizim daha çok işimize yarıyor ya. Şey, can yenileme veriyor.
Aşağıda rüzgar ejderi var.
O da ulti hızı verir aslında. Onu almamız iyi olur ya.
Gelin gidelim.
Geldim. Geldim, geldim, geldim. O ne lan?
Adam yanımıza ışınlandı.
Evet.
Şey dedi abi, benim de genellikle beni kesiyorlar ama siz bilirsiniz gibi bir şey oldu. Bunu, bunu yiyeceğim.
Ha.
bin beş yüz kaldığında yemeye çalışacağım.
<laughs> Yiyebilir. Birazdan zaten ultiler atılmaya başlanır buna.
Ya başkası çal.
Ben yiyemedim. Biri yedi.
Ben de ye ben de yiyemedim. Ha, abi, ye- yiyece yiyecektim, yiyemedim. Siz benden daha büyüksünüz.
Ee, sekiz yük olmuşum ben. Büyük ihtimal ondan daha büyüğüm de.
Ben, ben yediyim.
Yukarıdan açmaya çalışıyor biri de. Ha, baronu aldılar.
Tamam, sekiz oldum. Gelin gidelim ya şuraya alak.
Hmm, bitti.
Ez Mustafa. <laughs> Çok iyi.
Uh,
Sevgili YouTube, izlediğiniz için kendinize iyi bakın efendim. Bay bay.
görüşürüz. <laughs>